Evet, 61. soruyla beraber aslında modelimiz değişiyor ama toplam talep toplam arz modeli maliyede çok soru olarak gelen bir kısım değil. Bunun yerine diğer bir makro model olan Mundell Fleming modelinden soru koymayı tercih ettim işin açığı ama yine çıkmıştır sorusunun bir benzeri mevcut. Çok basit bir soru gibi görünüyor. Evet, sizin fikrinizi merak ediyorum. Diyor ki bana aşağıdakilerden hangisi toplam talepteki fazlalığın nedenlerinden biri değildir? Evet. Şimdi devletin harcamaları arttırması, tabii ki genişletici politikalar izlemesi toplam talebi arttıracaktır. Güzel. Peki harcamaların bütçe açığıyla finansmanı, bütçe açığıyla finansman ne demek? Yani kamu harcamasının vergilerden daha fazla olması demek. Yine toplam talep artar. Efendim para arzının artması yine toplam talebi arttıracaktır. Zaten toplam talep eğrisini sağa doğru kaydıran faktörlerden biri de budur. Ne bunlar? Genişletici para politikası, genişletici maliye politikası, olumlu talep şokları, değil mi? Olumlu beklentiler. Evet. Kapasite kullanım sınırına ulaşılması da toplam talebi. Aa, bir dakika. Kapasite kullanım sınırına ulaşılması toplam talebi arttırır mı? Birden kafam karıştı, değil mi? Yani burada toplam arz var gibi. Peki dış ticaretin ülke lehine değişmesi. Ne demek ülke lehine değişmesi? Ülke lehine değişmesi hocam, ihracat artıyor demek. Öyleyse ülke mallarına olan talep artıyor demek. Yani toplam talep yine artmış oluyor düşündüğünüz zaman. Peki 62. Mundell Fleming modeliyle ilgili böyle uzun uzun konuşmak isterdim ama soru çözümü ve böyle ufak tekrarın ötesine geçmeyi yine bozmak istemiyorum. Mundell Fleming modeli benim en çok sevdiğim modeldir. Oldukça da geniş bir model. Şimdi ben soru çözerek bunları size hatırlatmak istiyorum. Diyor ki bize soru, Mundell Fleming modeline göre sabit döviz kuru ve tam sermaye hareketli varsayıldığında uygulanan gevşek para politikasının milli gelir üzerindeki ilk etkisi ve nihai etkisi nasıldır? Vallahi hiçbir fikrim yok. Ne yapmam lazım? Hemen bunu grafiğe dökmem lazım.
Hocam, dikey eksende faiz oranımız, yatay eksende ulusal gelirimiz var. Şimdi eğer sana Mundell-Fleming modeliyle ilgili soru geliyorsa öncelikle BP eğrisinin şeklini tespit etmen lazım. Burada bana tam sermaye hareketliliği diyor ise bu durumda ben BP'yi yatay eksene nasıl çizmeliyim? Paralel. Güzel. IS eğrisi hakkında bana bir bilgi verilmediyse ben bunu tipik haliyle çizerim. Bu IS. Eğer bana H katsayısı hakkında bilgi verilmediyse de <clears throat> ben burada LM eğrisini bildiğim pozitif haliyle çizerim. Güzel. Bu da LM. Hocam şu bir numaralı nokta var ya, bir numaralı nokta her şeyin yaşandığı nokta. Yani ne demek bu? Burada hem para hem de mal piyasasında denge var, hem de dış denge sağlanmış durumda. Ve bu bir numaralı dengedeki milli gelir Y1, buradaki faiz oranı da I1, bu arada I1 faiz oranı dünya faiz oranlarıyla aynı seviyede. Tam bu noktada sabit döviz kuru geçerliyken gevşek para politikası uygulanmış. Gevşek para politikası ne demek? Genişletici para politikası demek. Yani para arzı artıyor. Mesela nasıl artıyor para arzı? Örneğin reskont oranı düştü. Reskont oranı düşünce bunun anlamı genişletici para politikası mıdır? Peki LM eğrisi ne yapar? Sağa doğru kayar. Haydi bakalım LM eğrisini sağa doğru kaydıralım. LM eğrisinin sağa doğru kayması şöyle bir hareketlenme yapması demektir. Çizdim hocam LM eğrisini. Geldim yazdım yanına LM2. Şimdi yeni denge geçici olarak 2 numaralı noktada oluşacaktır. Ve 2 numaralı noktada baktığımızda ilk önce içeride dengeyi sağladık. Faiz oranımız 2 seviyesine düşmüş, milli gelirimiz de artmış. Hemen yazdım bunu. 2 numaralı noktada dedim ki faiz oranı düşerken ne artar? Gelir artar. Bu nokta üzerinde yine IS ve LM arasında bir denklik var. Yani para ve mal piyasasında denge söz konusu. Fakat ödemeler bilançosunda bir dengesizlik var. Sevgili arkadaşlar, yeni oluşan denge ödemeler bilançosu eğrisinin sağında. Bu durumda BP küçüktür 0 diyorum. Yani ödemeler bilançosu dengesinde ne var?
Açık var. Tam bu aşamada hemen kura bakacağım. Sabit kur. Hemen de arkasından açın yorumunu yapacağım. Hocam ödemeler bilançosunda açığın olması şu demektir. Burada döviz arzı az, döviz talebi yüksek. Yani ülkeye az döviz girmiş, çok döviz çıkmış demektir. Peki eğer sabit kur olsaydı kurun yükseleceğini söylerdim. Ama esnek kur olsaydı kurun yükseleceğini söylerdim. Ama sabit kur olduğuna göre burada kur üzerinde bir ne baskısı olacak? Yükselme baskısı olacak. Kur kendiliğinden dengeye gelemiyor. Merkez Bankası'nın müdahalesi gerekli. Peki Merkez Bankası nasıl müdahale edecek burada? Az olan döviz arzını artıracak. Yani Merkez Bankası döviz satacak, karşılığında ne alacak? Türk lirası alacak. Şimdi Türk lirası alınması para arzının azaltılması demek değildir. Para arzı azaltılıyorsa bu durumda LM eğrisi ne oluyor demektir? Sola kayıyor. Yani daraltıcı para politikası uygulanıyor demektir. LM eğrisi geldiği gibi geri gidecek. LM1 ve LM3 aynı grafik olacak. Efendim 1 numaralı denge ile 3 numaralı denge aynı olacak. I1 faiz oranı I3 faiz oranı aynı olacak. Y1 gelir düzeyi de Y3 de aynı olacak. Yani sonuç olarak milli gelir artmadığı için bu politika nasıl çıkacak burada? Etkinsiz çıkacak. Şimdi soruyorum, acaba burada ilk etki neydi hocam? Para politikasının milli gelir üzerindeki ilk etkisi Y1'den Y2'ye çıkmasıydı. Tamam. Peki nihai etki Y1, Y2'nin Y3 seviyesine inmesi, yani eski seviyesine inmesiydi. Nihai etki de değişmeyecektir. Anlaştık mı hocam? Anlaştık mı hocam? Güzel. Peki 63'ü de hadi beraber yapalım. Mundell Fleming modeline göre esnek kurumuz varmış. Tam sermaye hareketliliği varmış ve genişletici maliye politikası milli gelir üzerinde acaba nasıl bir etki yapar demiş. Dikey eksenim, faiz eksenim hemen çizdim. Hocam dikey eksende faiz oranı, yatay eksende milli gelirim var. Önce BP'nin konumuna bakacağım. Tam sermaye hareketliliği dediğine göre BP'yi yatay eksene paralel çizeceğim. Yazdım. Aha da bu BP.
IS eğrisi hakkında yani B katsayısı hakkında bilgim yok. Öyleyse tipik olarak çizdim. Efendim LM eğrisi için H katsayısı için bilgi verilmediyse yine onu da tipik olarak çizdim. Evet, bunları yerine şöyle yazalım. Bu da IS'imiz. Şu bir numaralı noktada eşanlı denge yine var. Yani hem para hem mal hem de dış denge de olmuş. I1 faiz düzeyi, I3 faiz düzeyi, IW yani dünya faiz düzeyi de aynı. Y1 milli gelirimiz var. Bana diyor ki sabit kur varken maliye politikası uygularak Y1 seviyesini arttırabilir misin? Hadi bakalım arttırabiliyor muyuz? Bir tane genişletici maliye politikası izleyelim. Mesela ne yapalım? Vergileri azalttık. Bu genişletici maliye politikası mı hocam? Peki genişletici maliye politikası varsa IS eğrisi sağa doğru kayar mı? Güzel. Hadi IS'i sağa doğru kaydırayım. Şöyle bir hareketlenme var demektir. Değil mi? Hemen IS eğrisi çizelim. İkinci bir IS eğrisi çiziyorum. Şöyle yaptım. Geldim yanına yazdım. IS 2. Yeni denge noktam nerede? Önce içeride dengeyi sağlayacağım hocam. Bunu hiç unutma, olur mu? Önce içeride denge arıyoruz. Peki içeride denge derken 2 numaralı noktaya geldim. Burada para ve mal piyasasında eşanlı denge sağlandı. 2 numaralı noktada faiz oranının I2 seviyesine çıktığını, milli gelirinde Y2 seviyesine yükseldiğini gördüm. Yazıyorum hemen. Diyorum ki 2 numaralı noktada hocam faiz oranı arttı, milli gelir de arttı. Çok doğal çünkü genişletici maliye politikası zaten böyle yapıyor. Yalnız 2 numaralı noktada ödemeler bilançosu açısından bir dengesizlik var. Yani yeni oluşan denge ödemeler bilançosu eğrisi üzerinde değil. Peki buradaki sıkıntımız ne? Eğer yeni denge BP'nin solundaysa bunun anlamı ödemeler bilançosunda bir fazla olduğudur. Yazıyorum. Ödemeler bilançosu dengesinde fazla var. Fazlanın yorumu nedir? Fazlanın yorumu şudur. Ülkeye çok döviz girmiş, yani döviz arzı fazla, haliyle döviz talebi düşmüş demektir. Peki kurum esnekse bunda benim yapacağım çıkarım nedir? Şudur. Kur ne olacak burada? Düşecek demektir. Doğru mu hocam?
Peki kur düşünce bunun dış ticaret açısından düşündüğümüzde, ithalat ve ihracat açısından düşündüğümüzde 1 dolar daha az Türk lirasına tekabül ediyorsa bu durumda hocam bizim paramız yurt dışından daha fazla mal alırken yabancı para daha az mal ve hizmet alır. Yani net ihracat azalır demektir. Peki net ihracat azalıyorsa bu durumda IS eğrisi ne yapıyor demektir hocam? Sola kayıyor demektir. Gerisin geriye geri geldi ya. IS 3 dedim. Aynı noktada 1 numaralı nokta 3 numaralı nokta oldu. I1 faiz oranı aynı I3 faiz oranı, bir de Y3 gelir düzeyi dedim. Peki ne oldu hocam? Nihai etki milli gelir ne olmadı hocam? Değişmedi. Mutabık mıyız? Mutabık mıyız? Bence mutabız. Evet. 68. Yine Mundell Fleming ile ilgili bir soru. Ne diyorsunuz? Kısmi sermaye hareketliliği ve sabit döviz kuru sistemin uygulandığı bir ekonomide genişletici para politikası uygulanması durumunda aşağıdakilerden hangisi ortaya çıkmaz? Soru biraz farklı bu sefer. Hemen dikey eksenim, yatay eksenim dedim. Dikey eksende faiz oranı, yatay eksende milli gelir var. Bizim kısmi sermaye hareketliliği dendiğinde anlamamız gereken BP'nin şöyle şöyle dik bir eğri olacağıdır. Doğru mu? Ama bunu buraya birleştirmesek daha güzel olacak. Şöyle dik bir eğri. Aynen. Yazdım. Bu BP'dir. Bana hiçbir bilgi verilmedi. Negatif eğimli bir eğri çizmem lazım. Rengini değiştireyim. Karışmasını istiyorum.
Bu da IS. Peki LM eğrisi hakkında bir bilgi var mı? Hayır, verilmemiş. Öyleyse tipik anlamda çizmem lazım. Yani tipik anlamda da kasıt nedir? Dik. Peki bu noktada şimdi BP de dik çiziliyor. LM de dik çiziliyor. Eğer hocam bana BP'nin ve LM'in intibakı belirtilmemişse, yani şöyle denmemişse, LM işte BP'ye göre daha diktir denmemişse, tipik anlamda anlamam gereken BP'nin daha dik olacağıdır. Öyleyse şöyle bir LM eğrisi ben çizdim. Şu bir numaralı nokta için olaylar çok iyi. Yani burada hem para hem mal hem de dış dengenin biz sağlandığını görmüş olduk. Buradaki faiz oranı I1, buradaki gelir düzeyi Y1'dir. Bana der ki burada sabit döviz kuru sistemi geçerliyken genişletici para politikası uyguladık. Ne olur? Aşağıdakilerden hangisi yaşanır, hangisi yaşanmaz? Soru bununla alakalı. Peki genişletici bir para politikası yazıyorum. Mesela diyorum ki hocam, mesela reskont oranı demiştik biraz önce galiba. Şimdi zorunlu karşılık oranı diyelim. Zorunlu karşılık oranı azaltıldı. Bunun anlamı para arzının arttığıdır. Yani genişletici para politikası. Bu durumda LM eğrisi ne yapar? Sağa doğru kayar. Öyleyse hocam ikinci bir LM eğrisi çiziyorum müsaadenle. Şöyle dike benzer bir eğri çizdim. Geldim yazdım. LM 2 dedim. Yeni denge önce iç piyasada sağlanacak. Yani şu 2 numaralı noktada. Efendim faiz oranı 2 seviyesine düşerken milli gelir Y2 seviyesine çıktı. Hemen yazdım. 2 numaralı noktada faiz düştü, gelir arttı. Peki ödemeler bilançosunda denge var mı? Yok. Yeni oluşan denge ödemeler bilançosu eğrisinin sağında. Bunun anlamı BP'nin sıfırdan küçük oldu. Yani ödemeler bilançosu dengesinde ne olduğudur hocam? Açık. Peki ödemeler bilançosunda açık söz konusuysa ne yapacağız? Evet.
Tam bu noktada kura bakacağız. Sabit döviz kuru. Yani kur kendinden dengeye gelemiyor. Merkez Bankası kura müdahale etmek zorunda. Eğer açık söz konusuysa Merkez Bankası döviz arzını artıracak. Nasıl yapacak bunu? Döviz satacak. Karşılığında Türk lirası alacak. Türk lirası alması hocam para arzının azaltılması değil mi? Bu durumda LM eğrisi gerisin geriye yine kayar mı? Vay be. Yani bir daraltıcı para politikası uygulanır. Bu durumda hocam faiz I3 düzeyine tekrar geri gelir. Y1 düzeyiyle Y3 düzeyi de aynı olur. Bakalım seçeneklere ne çıkmaz? Hocam önce genişletici para politikası uyguladığımız için LM sağa kaydı mı? Kaydı. Peki döviz arzı azaldığı için döviz talebi arttı mı? Arttı. Güzel. Peki hocam ödemeler bilançosu ile ilgili konuştuk da kur hakkında ne dedik? Kur sabit kurda değildi galiba, değil mi? Öyleyse kur değiştiremeyiz. Yani kur düşer diyemem. Zaten serbest döviz kuru olsaydı kurun yükselmesi gerekecekti, düşmesi değil. Peki D'ye bakıyorum. Merkez Bankası piyasaya döviz satarak müdahale etti mi? Vallahi etti. Peki sonuç olarak milli gelir değişmediyse bu politika etkinsiz midir? Aynen etkinsizdir. Öyleyse E seçeneğinde sildik hocam. Tamam mı? Doğru yanıt neymiş? C seçeneğiymiş. Anlaştık mı Melike? Yine bir Mundell Fleming sorumuz var. Evet. Sermaye hareketliliği tam ve sabit döviz kuru rejimi söz konusu olduğu durumda devlet harcamalarındaki bir artış sonucu IS ve LM eğrilerindeki kayma ile ilgili aşağıdaki ifadeden hangisi doğrudur diyor. Allah Allah. Bakalım. Ya ben bunu çok seviyorum ya. Hiç ezberlemeye gerek yok. Bakıyorsun, bakıyorsun, yapıyorsun. Dikey eksende faiz oranı, yatay eksende milli gelir dedim yine. <laughs> Çok eğlenceli. Evet. Sermaye hareketliği tamsa BP'nin şeklini nasıl çizmem gerekiyor? Deyiverin bakalım bana.
Deyiver gari. Ha, şöyle paralel. Evet. Teşekkür ederim. Bu bir ipi. IS eğrisi hakkında bilgim yok. Hocam tipik çizgeç. Yani negatif eğim. Güzel. Buna da IS diyorum. LM eğrisi hakkında bir bilgi vermemişler bana. Tipik anlamda çizeceğim. Yani nasıl çizeceğim demektir? Dik çizeceğim demektir hocam. Evet, bunu da şöyle dik çizdim. Evet. Bunlar kesişti. Nereye gittin acaba Elem? Bugün Elem'le aramız hiç iyi değil. Sürekli Elem kayboluyor ortadan. Bir numaralı noktada hem para, hem mal, hem de ödemeler bilançosunda vallaha denge var, billaha denge var. Görüyorum ben bunu. Güzel. Peki şimdi burada ne yapmışız biz? Ne istemiş bizden? Diyor ki acaba buradayken kamu harcaması arttığında, devlet harcaması artınca IS ve LM eğrileri nasıl kayar diyor. Şimdi önce hemen devlet harcamasının artmasının, yani kamu harcamasının artmasının sonucunun genişletici maliye politikası olduğunu, bununla IS eğrisini sağa doğru kaydırdığını yazıyor. Evet. Dedim ki hocam IS eğrisi sağa doğru kayar. Kayar mı? Vallahi kayar. Peki IS'i sağa doğru kaydırdığımda şöyle bir hareketlenme yapacak mı? Şuna gelip IS2 diyelim mi? Yeni denge noktası nerede oluşacak? Şurada bir numaralı noktadaydık. Burada Y1 denge, I1 faiz oranı denge, faiz oranı idi. Şimdi 2 numaralı denge noktasına geldim. Burada faiz oranım I2 seviyesine çıktı. Milli gelirim de Y2 seviyesine çıktı. Yani yazayım 2 numaralı noktada genişletici maliye politikası faiz oranı arttırırken milli geliri arttırdı. Fakat ödemeler bilançosunda bir sorun var. 2 numaralı dengede ödemeler bilançosu dengesi ne veriyor? Ne veriyor? Fazla veriyor. Yeni oluşan denge ödemeler bilançosu eğrisinin solunda. İşte. Peki fazlanın anlamı ne? Ülkeye çok döviz girmiş. Döviz arzı çok, döviz talebi az. Bu durumda hocam döviz bollaştıysa hemen burada kura bakayım. Kur nasılmış? Sabit döviz kuru varmış. Kur üzerinde bir düşme baskısı olur.
Ama kendiliğinden düşemez. Merkez Bankası'nın müdahale etmesi gerekir. Merkez Bankası nasıl müdahale eder? Döviz, evet, ne yapacak? Alacak piyasadan, Türk lirası satacak. Yani para arzını arttıracak. Bu durumda LM eğrisi ne yapıyor hocam? Sağa doğru kayıyor. Hadi onu da kaydıralım. Yeni bir LM eğrisi çizdim şöyle. LM 2 dedim ona da. Evet. Yeni denge noktamız 3 numaralı noktada. 3 numaralı noktada her şey olmuş. Tadından yenmez şeyler olmuş hocam. 3 numaralı noktada hem para hem mal hem de ödemeler bilançosu dengesi sağlanmış ve milli gelir Y3 seviyesine çıkmış. Hatta faiz oranı değişmeden çıkmış. Yani tam etkin bir politikam var benim elimde. Süper. Peki ne oluyormuş hocam? Her ikisi de sağa kayıyormuş. Değil mi? Var mı öyle bir şey? B seçeneğiymiş. Bu kadar. Peki.